Çok yıprandı kız bugün, yoruldu da. Sen git istersen sonra gel. Ben haber veririm zaten.
Ben sabaha bekleyemem. Benim kendimi ona anlatmam lazım. İsterse vursun, kırsın, bağırsın, çağırsın ama bir kere beni dinlesin. Lütfen.
İyi tamam, sen dur burada, ben uyandırayım.
Ben uyandırayım mı? Lütfen.
Peki.
Dilara. Konuşalım mı biraz?
Kim aldı ya seni içeri?
Bir saniye.
Defol.
Bir saniye.
Def.
Bir saniye bir sakin olup beni dinler misin?
Ya dinlemeyeceğim ya def.
Beni dinler misin lütfen? Benim de düğünüm rezil oldu. Herkesin içinde olduğumu söyledim. Bunun ne kadar zor bir şey olduğunu biliyor musun sen?
Hayır sen bunu planladın ya.
Hayır, aklımdan bile geçmedi.
Adem niye bugün ya? Niye bu gece?
Bir saniye dinler misin?
Niye bu gece? Ya koca Bursa'dan utanmadın, onlar benim ailem, onlardan mı utanıyorsun?
Dün biz kahvaltıdayken bu Faruk'tan bana bir mesaj geldi. Hatırlıyorsun değil mi? Adamın ofisine gittim. Herif bana büyük bir soğukkanlılıkla neden Boran soyadını hak etmediğimi anlattı. Hiçbiri kendi hatası değilmiş, hepsi babasının hatasıymış. Herif benim gözüme baka baka benim bir hata olduğumu söyledi bana. Benim de gözüm döndü, anlatabiliyor muyum? Ben de gittim o hatayı onun gözüne gözüne soktum. Anlatabiliyor muyum?
Bizi hiç düşünmedin. Ne hale geleceğimi bir saniye bile düşünmedin ya.
Yemin ediyorum, yemin ediyorum bilemedim. Yemin ediyorum bilemedim. Bak ben seni neden taptım? Neden tapıyorum? Ben sana neden tapıyorum? Benim içimde bir ateş var. Söndüremiyorum bu ateşi. Hani sen bana söz vermiştin. Hani, hani sen ateşten korkmazdın ha? Hani bana söz vermiştin? Ha?
Düğünümüzü mahvettin Adem.
Biliyorum, çok pişmanım. Bütün ömrüm boyunca bunun bedelini ödeyeceğim. Ne olursun bırakma beni. Lütfen. Lütfen bırakma. Bırakma beni. Seninle bambaşka bir adam oldum ben. Ben sensiz kaybolurum. Ne olur bırakma. Lütfen. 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 Lütfen bırakma beni. Lütfen bırakma beni. Lütfen bırakma.
Senden nefret ediyorum Adem.
Ben de kendimden nefret ediyorum. Lütfen, lütfen. Lütfen. Lütfen, lütfen.